Demir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Rahatsız etmedim umarım.
Yo yo hayır, buyurun. Ee, şöyle geçelim mi?
Hı? İyi misiniz?
Hı? İyiyim. Siz?
İyiyim. Her şey yolunda değil mi? Yani bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yo yo, her şey yolunda.
Şey, e, ben hani hayırlı olsun babında.
Ya Demir Bey niye zahmet ettiniz? Teşekkür ederim. Çok şirin, teşekkür ederim.
Ben bir de bir şey diyecektim size. Öykü'ye böyle e, işte üstüne başına bir şeyler, ayakkabı falan almak istiyorum da. Tabii ama nasıl alınır daha önce hiç yapmadım. Beraber gider miyiz?
Tabii ki, seve seve.
Süper.
Yani lafı olmaz. Buyurun çıkalım o zaman.
Ha, şimdi mi e, dükkan?
Zaten randevulu hastam kalmadı bugün. Bir şey olursa beni ararlar.
Ha tamam, bekliyorum ben o zaman.